Ömer Bayram ortayı yaptı. Şimdi Onur dokundu. Miguel Lopez. Orada Diaye. Zeki Yavru. Ahmet Oğuz'dan uzun bir top. İyi bir pas oldu Serdar'a. Serdar gitti, çalım attı. Serdar vuruyor ve gol! Serdar atıyor. Serdar Özkan'ın golü. Manisa 19 Mayıs stadında Gençlerbirliği 1-0 önde. Teleset Mobilya Akhisarspor karşısında Serdar Özkan golü attı. Uğur gidiyor. Uğur yerden bıraktı Vedat Muriç. Solda boşluk, Serdar koştu. 4 oyuncu içeride Gençler Birliği'nde. Serdar şimdi orta. Vedat yükseldi. Top sekti. Şut ceza sahası ve gol! Uğur Çiftçi atıyor. Gençler Birliği'nin kaptanı atıyor. Başkent temsilcisi 2-0 yakalıyor deplasmanda. Soner yerden Diaye. Baskı Soner'den. Soner topu aldı. Yerde kaldı. Suat Arslanboğa. Önce bekledi, ardından penaltı noktasını gösterdi. Dakika 39. Soner geliyor. Soner vuruyor ve gol! Soner atıyor. Soner Aydoğdu. Bu haftayı da boş geçmiyor. Penaltıdan gol atıyor. Farkı 1'e indiriyor. Vedat Muriç. Zeki'ye gönderdi. Zeki bıraktı. Kalili, Serdar boş. Abdurrahman Kalili. Serdar Özkan. Serdar'dan çalım. Serdar şimdi orta. Vedat Muriç ve gol! Vedat Muriç bu hafta da atıyor. Bu haftayı da boş geçmiyor Vedat Muriç. Helder Barbosa topun başında. Helder Barbosa içeriye gönderdi. Kaleci topun sahibi, penaltı. Penaltı. Suat Arslanboğa bir kez daha penaltı noktasını gösterdi. Ceza sahası içinde yaşananlar. Ardından da sarı kart geliyor. Ahmet Oğuz ve kırmızı kart. Takımın en golcüsü Brezilyalı Paulo Henrique topun başında. İşaret geldi Suat Arslanboğa'dan. Paulo Henrique geliyor. Paulo Henrique vuruyor ve gol! Paulo Henrique! Skor 3-2 oldu. Teleset Mobilya Akhisarspor farkı 1'e indirdi Manisa'da. Helder Barbosa doldurdu içeriye, top boşta kaldı. Şut ve gol! Top ağlarda gol! Sissoko! Abdul Sissoko! Teleset Mobilya Akhisarspor geri dönüyor.
Kalili ortayı yaptı. Arka direğe kafa vuruşu. Bir röveşata, top dışarıda. Son saniyeler maçta. Maç bitti. Maçın sonunda 6 gol var. Teleset Mobil Akhisarspor 3. Gençlerbirliği 3.